İlahiler, adı ilahi, pop müziğinden daha fazla hareketli, ritimli, neredeyse insanı oynatacak, pop müziğinden daha ritimli. Bakın İmam-ı Azam Efendimiz El Fıkhul Ekber isimli kitabında der ki, müzik eşliğinde zikreden bir kişi dinden çıkar. Müzik eşliğinde Allah Allah diyen, la ilahe illallah diyen bir kişi dinden çıkar diyor. Yani bir İslam devleti de olmayınca, böyle bir kontrol mekanizması da olmayınca herkes para için her şeyi yapıyor, Allah korusun. Bütün bunlar lehvel hadistir. İnsanları Allah'ı zikirden alıkoyan her şey lehvel hadistir. İnsanları şu Kur'an'ı okumaktan, öğrenmekten alıkoyan bütün kitaplar lehvel hadistir. İnsanları son elçi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gitmekten alıkoyan bütün örnek şahsiyetler lehvel hadistir. İnsanları Allah şeriatına, Allah sistemine gereksinim duymaktan alıkoyan bütün sistemler lehvel hadistir. Bakın Allah diyor ki, insanlardan kimileri de vardır ki lehvel hadisi satın alırlar. Böylece insanları Allah yolundan alıkoyarlar.